Tabii eğitim öncesi hazırlıklar velilerin şu anda en çok düşündüğü konu, işte kitap, defter, kıyafet, hepsi bunların tabii belli maliyeti var. Bakalım eğitim maliyeti bu yıl ne kadar olacak?
Kırtasiyeci, servisçi, kantinci. Hepsi altı Eylül'de okulların yüz yüze eğitime geçmesi kararından memnun. Yüz yüze eğitimin başlamasına iki hafta kala yeni eğitim öğretim yılına ilişkin fiyat ve tarife listeleri de belli oldu.
Defter, kalem, silgi, yüz yüze eğitimin yeniden başlamasıyla okul araç gereçleri raflardaki yerini aldı. Okul çantası ise ürün ve tüketici tercihlerine göre farklılık gösterse de bu yıl ortalama üç yüz altmış liradan doluyor.
Kırtasiyeciler okulların kapalı kalması nedeniyle okul grubu ürünlerinde e, satış gerçekleştiremediler. İthalata gelen ek vergiler, e, pandemi koşullarının etkisi henüz fiyatlara yansımadı. E, geçen seneyle kıyaslayacak olursak, geçen sene bir çantanın üç yüz otuz liraya dolduğunu söylemiştik. Bu seneki standart ürünlerden oluşan bir çantanın üç yüz altmış liraya dolduğunu söyleyebiliriz. Makul bir çanta iki yüz elli ile dört yüz lira arasında yapılabilir.
Bu yıl İstanbul'da okul servis ücretlerinde de fiyat artışları var.
Okul servis ücretlerimiz İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin aldığı karar doğrultusunda yüzde on beş oranında arttı. En kısa mesafe sıfır bir kilometre üç yüz on iki lira, bir üç kilometre üç yüz kırk sekiz lira, üç beş kilometre arası iki yüz üç yüz yetmiş lira. Ee, bu ücretler eğer okul öncesi, ilkokul, ortaokul servisi taşınıyor veyahut da çocuğunu taşıttırıyorsa açıklanan ücretlere yüzde otuz beş oranında hostes ücreti ilave edilir.
Ancak servisçiler bu kararın giderlerini karşılamadığını düşünüyor.
Servis ücretlerine gelen yüzde on beş zam hiçbir şekilde giderlerimizi veyahut da esnafın beklentisini karşılamadığı gibi tamamen alım gücünü de yüzde elli oranında düşürmüştür. Çünkü bizim kendi giderlerimiz, araç değişikliği, lastik, akü, trafik sigortası, kasko gibi tüm giderlerimiz yüzde kırka yakın artmasına rağmen yirmi aydır da çalışmadığımızı düşünürsek elde olmadan yüzde on beş zamla geçinmemiz isteniyor bizden.
İstanbul'da üç bin, Türkiye genelinde ise kırk elli bin kantin işletmesi bulunuyor. Okul kantinleri yüz yüze eğitime geçişle yeniden açılacak. Fiyat tarifesi kantinlerde de artacak.
Bizim belimizi kıran e, okul kiralarıdır yani. En azından pandemi sonuna kadar devam etmesi lazım kira ödemeleri. O zaman biz de ürünümüze zam yapmadan e, bu çocukların e, ürün almasına vesile olur. Her ürüne yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış zam gelen ürünler var. Biz tabii o fiyattan yapmayacağız bunu. Fiyat tarifesi de yüzde on beş, yüzde yirmi civarında bir oynama olabilir. Bazı ürünler yüzde yirmi olabilir. Mesela bu ne diyelim, bu et ürünleri onlarda olabilir. Ee, o, Geçen sene e, aldığımız ayranı bugün yüzde kırk zamla alıyoruz.